Doğum günün kutlu olsun anneciğim.
Teşekkürler anneciğim. Çok güzel bir pasta almışız.
Dilek tuttun mu anneciğim?
Hı.
Bizimle paylaşır mısın dileğini?
Tabii ki de. Bütün arkadaşlarıma oralardan teşekkür ederim ve bütün dünyada hiçbir ülkede virüs olmasın dilek yaptım. Çok üzgünüm. Arkadaşlarım yanımda olmadığım için çok üzgünüm. Üfleyeyim mi? Hayır, sonuna kadar bekleyeceğim. Yıldızlar arkadaşlarım. İyi ki doğdun bana. İyi ki doğdun bana. Söndü bile.
Bak bakalım hediyenden ne çıkacak, aç. Oh.
Söndü. Açıyorum arkadaşlar sizi tutmamak için. Bakalım bir köpekçik almışız. Bir köpekçik almışlar bana. Köpekçikten acaba şeker çıkacak mı? Çok mutluyum. Açamıyorum ama. Bay makas lütfen. Yardım. Bir saniye eline ben makas getirip geliyorum arkadaşlar. Bir tırnak lütfen. Bir tırnak. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz arkadaşlar? Evde ne yapıyorsunuz sorusu varken? Ben bir şeyler yapıyorum. Ben sadece bir cırt demiştim. Hepsini dememiştim. Tamam, şimdi açalım. Bakalım. Ay, istediğim çıktı. İstediğim çıktı anne. İşte. İstediğim. İstediğim çıktı bana. İstediğim çıktı. Arkadaşlar istediğim çıktı. Bakın. Çok güzel. Bakın. Burada üskün surat var. Şurada çocuklar oynamak küçük yaştaki. Bakın burada bir tane daha var. Onun yeri şurasıymış. Aa, bunu götürmüşler. Evet. Şimdi bakın burada bir şekerlerimiz var kemik gibi. Hadi köpekçik bir tane yiyelim.
Ama sadece bir tane. Sonra pastamızı yiyeceğiz. Tamam. Anlaştık. Bakalım. Bakın arkadaşlar. Böyle kafaları bunların. Anne. Diğer iki gibi değil bu. Bu biraz daha tuhaf. Aa, durun. Bir kağıt var içimizde. Aa, anne burada cinsler yazıyor. Anne cinsleri yazıyor bizim. Pişt. Kameraman yanıma gel. Bir video çek bir. Kameraman video çek. Arkadaşlar biz bunu açıyorduk değil mi? Evet. Diye duydum. Allah! Tekerlerimiz sıçradı arkadaşlar. <laughs> Bir kaza, bir köpüşüme, bir kamerama, bir tane daha köpüşüme. Bunu da arkadaşına hediye et, tamam mı? Benim olsun işte, tamam. Bir tane de burada benim için var. Hadi yiyelim. Tamam, tamam. Şerbet! Yavaş ol, birazcık boğazına kaçacak.
Evet arkadaşlar, Begüm'ün videosunu izledik. Begüm bugün doğum gününü yalnız kutlamak zorunda kaldı. Koronavirüsü yüzünden. Begüm'cüm, senin söylemek istediğin bir şey var mı yaşlılarımıza?
Hiç dışarı çıkmayın. Sizi öpüyorum. Bay bay. Yani bay bay.